Gördün mü bir tanem? Yani ben seni kucak zaten şöyle bir şey.
Aynı boydayız.
Balayında ben seni kucaklayacağım. İşte Mars'a çıkacağız ya. Balayında ben seni kucaklayacağım. Odaya ben seni götüreceğim.
Allah seni bildiği gibi yapsın Allah.
Sevda herkes bir şey diyor, Allah'ını seversen.
Nasıl?
Boş ver, takılma öyle şeylere.
Boşuna boşuna ismimiz de tam tutuyor.
Vallahi sultanlık mı bilmiyorum ki.
Biloş ile
Eyvallah sağ olsun.
Biloş, pilloş,
Sesli güldüm diyor. Sessiz de gülebilirsin.
milloş.
Eyvallah teşekkürler.
Vay, afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim bebeğim, çiçeğim, komodo ejderim benim, komodo.
Beni kaçır be Ece. Gidelim vallahi buralardan.
İşte bir ben yanında değilim. Ben orada olsaydım tamamdı.
Sen benim var ya çiçeğimsin, papatyamsın.
Yayına bir PK alıyorum. Bir bakıyorum herkes gitmiş. Dırdır yok mu? Yok ya, kadınların hepsi aynı değil ya.
Tanıyorum da bir yandan.
Amin Demet, teşekkür ederim, sağ olun.
Yani
Evet Fatma, iyiyim, çok şükürler olsun.
yapma şu hareketleri, çok inanılmaz kötü oluyorum, yapma.
Eyvallah sağ olasın. İsim yazmıyorsunuz, güzel şeyler yazıyorsunuz.
Neredesin sen?
Ben de sizin isminizi burada zikredemiyorum, kusura bakmayın.
Nerede olacağım? Öp kocanı demiş.
Bodrum'da.
Fatma Hanım size de maşallah.
Sus ya.
<clears throat>
Zaten seni ilk gördüğümde sana aşık oldum.
Eyvallah User, teşekkür ederim.
Sana vuruldum.
Emine Hanım teşekkür ederim, size de hoş geldiniz.
Dedim bu benim gönlümün prensesi olacak.
Oo, Asya Çakır, sinsi adam, süpersin.
Ya.
Ve oldun işte.
Vallahi nereden buldun bu sözü, çok aradım mı bilmiyorum.
Şu an gözüm senden başkasını görmüyor.
Son o kadına bakmadın yani. O kadın dans etti o kadar.
Hayır bakmadım.
Neyse
Hiç bakmadın
Ona
bir şey diyeceğim.
değil mi sen?
ona bakarak bile seni düşündüm.
Evet evet Demet, 34-58 doğru söylüyorsun.
Oha işte bu.
Seçil'e <laughs> güldün Cano Fatma.
Bak
Fatma biraz ateş et vallahi kurşunum bitti.
şu an beni fethettin desem bir tanem.
<clears throat>
Şu an resmen kalbimden beni vurdun desem.
Ay yüzlüm. Hoş geldin. Ay yüzlüm bizim değerli moderatörümüzdür.
Şu an ruhumu ortadan ikiye böldün desem. Nasıl yani?
Sağ olsun, bizi yalnız bırakmıyor.
Valla ona bakarak bile seni düşünüyordum.
Evet, beni çekemeyenlere anten takacağız arkadaşlar.
Ben yarın gidip gelinlik bakacağım o zaman kendime.
Artık anten de para etmiyor gerçi de.
Parayı gönderir misin hemen hayatım?
Ee,
Ya da tamam ben ödeyeyim, sen sonra benim hesabıma atarsın.
Ha, arkadaşım mı? Çok memnun oldum Fatma Hanım. Çok değerli bir insan.
Sıkıntıdır canım.
Senin arkadaşınsa. Eyvallah, teşekkür ederim.
Gelip seni gelip düğünümüzü de yapacağız orada.
Evet, kimse sormuyor. Bari sen sor.
Gelinliğimi yalnız ben beyaz istemiyorum. Siyah istiyorum.
Küçük kız kaç yaşında?
Bu aralar çok fazla siyah takıntı yap.
Vallahi sosyal medya 6 yaşında diyor. Yani biri diyor 5 yaşında ama gerçeği
Zaten beyaz sana yakışmaz ki siyah yakışır sana.
Ben gelinliği siyah giymek istiyorum, sen beyaz giy ama.
8 yaşında. Teşekkür ederim size de Esma Hanım, sağ olun.
Ben beyaz
Şöyle de bir şey var hayatım. Bir tanem.
Bilmiyorum arkadaşlar, ben onunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
ben beyaz
Şöyle de bir şey var.
Hayatımdan giden insanlardan benim haberim yok yani.
O gece Sen damatlık giyeceksin.
Ay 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 ay.
Bizim şeyimize, bizim şeylerimize göre. Şimdi iki düğün yaparız. Hem bizim tarafa hem sizin tarafa göre.
Vallahi arkadaşlar, hayatınızdan gittikten sonra sizi ilgilendirecek bir pozisyon yok ki.
Bizde duvağa erkek takıyor. Duvak var ya duvak. Böyle duvak var ya bir tane. Ona erkek takıyor.